Türkü, şarkı dinleme hakkında dinimizin cevazı var mıdır? Yoksa kesinlikle yasak mıdır diyor. Bu da çetrefilli ve karışık bir şeydir. Kütübü fıkhiyenin ve ahadisiyenin üzerinde çok değişik şeyler anlattığı bir husustur. Kavli fasl yapacak halim yoktur benim. Ama bununla beraber meseleyi ışık tutacak İki, üç hususu müsaadenizle arz edeyim. Evvela, Müslüman'ın her şeyi bir bakıma ruhi hazdı, ruhi zevkleri ve kendisinin nazarının Allah'a teveccüh etmesi esasına bağlı olarak yapılır. Müminin nazarını Allah'a çevirecek hareketler müminin nazarında, Kur'an'ın nazarında maksut ve maksudur. Binaenaleyh bu açıdan meseleyi ele alırsak, türküyü, şarkıyı katiyen kesip atıp param diyemeyiz. Yine bu açıdan meseleyi ele alırsak, açık bir kapı bırakıp katiyen mubahtır da diyemeyiz bu meseleyi. Böyle şeyler vardır ki insanın süflü hislerini besler ve insanı Allah'tan uzaklaştırır, kendisine yabancılaştırır, iç alemine doğru takkileştirir, sığlaştırır. Öyle şeyler de vardır ki bunların arasında insanı içine doğru derinleştirir, tamik eder ve insanın Allah'a teveccüh etmesine vesile olur. insana kendisini buldurur. Öyle şeyler vardır bunlar arasında. Biz meseleyi ele alırken caizdir, değildir, mekruhtur, helaldir. Bu açıdan ele alacağız meseleyi. Öyle söylenen sözler vardır ki şarkılar, türküler arasında af buyurun bunlar fuhşa ait ahlaksızlığa aittir. Bunlar insanın sefil hislerini, behimi duygularını tahriş ederler. İnsanı adeta behimi bir varlık haline getirirler. Hiç kimse bunlara caiz diyemez. Ne bir fakih diyebilir, ne bir muhaddis diyebilir, ne de bir müfessir diyebilir. Ne de insafı olan bu devrin bir insanı söyleyebilir. İnsanları ahlaksızlığa fuhşa teşvik eden şeylerin dinlenilmesine kimse cevaz veremez. Bunun gibi birinin kadının ele alma, serrişte etme, birini hiciv yapma, tenkit etme, birini alaya alma bunlar dinde yasak edilen şeyler ve içtimai hayat için zehirlerdir bunlar. Ali bu mevzuda dahi söylenen sözleri söylemek, yazmak, neşretmek, ile bunları eda etmek, başkalarını dinletmek katiyen mahsurludur. Demek fuhşa ait şeyler yasak dinde. Bunun gibi fuhşa teşvik eden şeyler yasak dinde başkalarını hiç veden şeyler yasak dinde, kınayan şeyler yasak dinde, gıybete müteallik şeyler yasak dinde, bir insanın ailesini, zevcesini, çoluk çocuğunu kınama, tenkit etme, iftira etme gibi şeyleri şiir halinde, türkü halinde, şarkı halinde söylemek mahsurdur. Bir de şüpheyle bakacağımız şeyler vardır bu mevzuda. Öyle şeyler söylenmiş, yazılmış, bestelenmiş, müttesi yapılmıştır ki Bunlar belki fuhşa teşvik etmez. Fakat insanın ulvi duygularını tehyiç edecek bir mahiyetleri de yoktur bunların. Sadece vakti öldürmek için söylenmiş ve sadece vakti öldürmek için dinlenmektedir. Boş şeylerdir. Binaenaleyh bunlar da töhmet işlerinden, töhmet mevzilerinden sakınmak gerektir. Prensibiyle bunlara karşı da mahsurlu nazarıyla bakacağım. Faydasız söylenen sözler faydasız dinlenen şeyler, bunlara da mahzurlu nazarıyla bakar. Bu arada bir kısım şeyler vardır ki, bunların doğrudan doğruya sevabı yoktur, fazileti yoktur. Fakat netice itibariyle bazen hayır getirir bunlar. Mesela, harflerde çalınan tıblu aram gibi şeyler, askeri tehyic etmek için ortaya konmuş şeyler, mesela davul vurmak gibi şeyler, mesela ilahi kasideler okuma gibi şeyler, Mesela bir milletin hamasetini tehyic etme gibi şeyler, onu küffara karşı dosturmak için söylenen sözler ve bunların o havaya uygun bestelenmesi, öyle eda edilmesi, takdim edilmesi, herhalde bunların doğrudan doğruya sevabı olmasa bile, fakat netice itibariyle bazen faydası olmuştur. Şu cemaata faydası olmuştur. Cemaat daima İslami heyecanı içinde yaşayamamış, tutamamıştır. Öyle bir devir gelmiştir ki İslam heyecan sönmüştür işlerinde. Allah dendiği an insanların ürpermesi kalmamıştır artık. Kur'an dendiği an heyecana gelen insanlar azalmıştır. Onun için defle, dönbelekle, davulla bunlara vasife yaptırmak için coşturma devri başlamıştır. İşte bu bizzat doğrudan doğruya güzel olmasa bile Neticeti itibariyle güzeldir, herhalde istihsan edilebilir. Osmanlılardaki bu mehter meselesi bu kanuna girer ve mahsusuz olarak ele alınır. Bu arada bir kısım söylenen şeyler vardır ki ilahiler, besteler. Bunlar ise doğrudan doğruya insanta lahuti hisleri heyecana getirir. İnsan bunları duyduğu zaman gidip Mevla'nın huzurunda ağlaması içinden gelir. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ı anlatı gelir içinden. Cenneti düşünür, cehennemin azabından ürperir. Ve içinde daima bunları dinledikçe bir derinleşme duyar. Bu kabir şeyleri dinlemek, söylemek belki müstahaptır. Mevlid bu cümledendir, ilahiler bu cümledendir. Bu mevzuda ilahilere benzer, bu meyanda irad edilen besteler, güfteler bu cümledendir. Onun için şarkı, türkü vesaire katiyen mahsurlu mudur? değil midir dendiğinde bir noktada hemen kesip atamazsınız. Görürüz ki onun içinde katiyen haram olan şeyler var. Şüpheyle bakıp kerahat vardır diye hükmedeceğimiz şeyler var. Mubah saydığımız netice itibariyle faydalı faziletli olan şeyler var. Ve bir de mahta sevap olan, fazilet olan yönler var. Bence bir Müslüman bunlarla vaktini geçirmesinden ise bir Müslüman için bütün dertlere derman, bütün hastalıklara ilaç, onulmaz zannedilen yaraların dahi dermanı olabilecek bir şey vardır. İçtimai hayatını teminat altına aldığı gibi, şahsi hayatını terbiyede dahi teminat altına alan Kur'an-ı Muhyüsü beyan, olarak da insana yeter esasen. Onu kendi edasında okumak, okunduğu eda içinde dinlemek ve muhtasar bir tefsirle onu takip etmek, İnsana sonsuz haz kazandırır. Hem de Mevla'nın maksatlarını Mevla'nın kitabında öğrenmeye çalışır. Hem de onun okunuşuyla sekine ve melaike-i kiram nazil verir. İnsanın içinde de inşirah olur. Çünkü öbür türlü söylenen sözlerin çoğunda bedbillikler vardır. Ümit şiken şeyler vardır. İnsanın ümidini kıran, insanın bütün düşüncelerini alt üst eden şeyler vardır. Kur'an-ı Kerim ise bütün bunlardan münezzeh ve mukaddestir müziki ihtiyacını da Kur'an-ı Kerim'e bağlayan kimseler, talihli, bahtiyar kimseler.